Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yine Örümcek Adam ve arkadaşlarıyla rakiplerimize karşı savaşıyoruz. Şimdi Örümcek Adam'ın bir vuruşunu gördük. Ama bu rakiplerin canları biraz daha yavaş azalıyor anladığım kadarıyla. Şimdi silahlı arkadaşımız birer ateş etti. Şimdi diğer arkadaşımız onlara rakip okudu arkadaşlar. Onları bir tık daha sanki sinirlendirdik ya da kendi gücümüzü de arttırmış olabiliriz. Spider-Man'den harika bir hareket. Onlar da bize karşılık geliyor gördüğünüz kadarıyla ve canımızı hemen iyileştirdik. Tekrardan rakiplerimize karşı savaşmayı bekliyoruz. Evet. Şimdi çok güzel bir tekmeyle rakibimizi alt ettik arkadaşlar. Spider-Man her zaman bildiğiniz gibi en çok zarar veren kişi. Evet arkadaşlar, bu rakiplerimizi yendik. Zafer bizim. Bir sonraki rakiplerimize geçeceğiz şimdi. Bir sonraki rakiplerimiz Elektra. Çok güçlü bir rakip arkadaşlar. Acaba bunu hemen yenebilecek miyiz? Spider-Man güzel bir zarar verdi. Ama Elektra da Spider-Man'e zarar verdi arkadaşlar. Hemen can bastık. Aa, Elektra da can bastı arkadaşlar. Nasıl yeneceğiz biz bu arkadaşları? Evet, o zaman önce can basan arkadaşı yenmemiz lazım. İlk saldıracağımız kişi o olmalı ve Elektra'ya tekrardan can basmamalı. Şimdi tekrar Spider-Man'le can basan arkadaş ve Elektra'ya darbe vurduk. Şimdi can basan arkadaşı öldürmemiz gerekiyor artık. Ama öncesinde bir daha rakiplerimize meydan okumamız lazım. Evet, can basan arkadaşımız artık oyundan ayrıldı arkadaşlar. Ve Elektra ile baş başa kaldık. Artık Elektra'yı bitirme zamanı geldi. Evet arkadaşlar, şu güçlü tekmemizden bir tane daha atalım. Ve hemen peşine bir asist. Spider-Man'le bayağı bir canını azalttık arkadaşlar. Ama Elektra duracak gibi değil. Ve son atışımızı yaptık. Ve zafer bizim arkadaşlar. Kanalımı takip etmeyi unutmayın.
Videomu like'lamayı unutma.